Of. Anneciğim uyudun ama hala ateşin düşmedi. Ne yapacağız? Dur bakalım. Dur kuzum. Şunu da saralım. Kuzum. Of. Ee, alo kusura bakmayın rahatsız ettim sizi de.
Buyurun Mine Hanım.
Ya Kiraz'ın biraz ateşi var. Hastaneye götüreceğim şimdi ama... Somer karardan vazgeçebilir, itiraz edebilir demiştiniz. Şimdi bu hastane, hastalık falan aleyhime bir şey olmaz değil mi? Yani çocuk bu hastalanır sonuçta. İlk günden hastaneye götürmek ne bileyim.
Yok efendim, olur mu öyle şey? Aksine hastaneye götürmezseniz ilgisiz kalırsa sorun olur.
Tamam haklısınız. O zaman ben götürüyorum Kiraz'ı hastaneye şimdi.
Yardıma ihtiyacınız varsa...
Yok yok teşekkür ederim sağ olun. Of anneciğim. Tamam. Tamam kızım hiçbir şey yok. Gel bakalım gel gel gel. Gel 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 prenses.
Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Oo Sadık Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlhan abi, nasılsın?
Şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buranın kıymeti bizim için farklıdır biliyorsunuz. Biz ilk kez burada buluşmuştuk Nesrin'imle.
Bilmez miyim? Siz Nesrin Hanım'ı karşınızda görünce tutulup kalırdınız. Hatta muhallebilerin tadını bile bakmadan kalkardınız.
İşte gençlik halleri oluyor öyle şeyler. Biz de işte bir yad edelim dedik o eski günleri. O da birazdan gelecek zaten.
E o zaman sizi eski masanıza alalım.
Sağ ol.
Ben montunuzu alayım.
Yo yo çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben, ben hallederim.
Lütfen. Peki. Muhallebilerinizi göndereyim mi yoksa Nesrin Hanım'ı bekleyecek misiniz?
Yo yo bekleyelim. Ama ben önden bir çay alayım.
Hay hay, tamam.
Dönüş! Sofra hazır kızım, hadi.
Anne,
Hı.
sen babamla buluşmaya gitmiyor musun?
Hayır.
Neden?
Dönüş defalarca aynı şeyi konuşmaktan sıkıldım artık kızım. Gerçekten yoruldum. Otur yemeğini ye hadi.
Anne, babam orada saatlerce seni bekleyecek ama tek başına.
Tamam, biraz bekler sonra gider.
Söylemeyecek misin peki oraya gitmeyeceğini? Boşuna beklemesin.
Hayır, söylemedim kızım. Bak, baban benim düşmanım değil. Ben onun canını yakmak falan istemiyorum. Sizin babanızsa benim de yirmi dört yıllık eşim. Yani lütfen sen de kardeşin de artık bu konuda üstüme gelmeyin. Benim de kendime göre bir sebebim var. Babanın da var. Bu öyle sizin dışarıdan gördüğünüz kadar basit bir şey değil kızım.
Evet anne, basit değil zaten. Ben seni anlıyorum. Ama sen affetmeyi bilmiyorsun anne.
Ben mi?
Bize karşı gösterdiğin sabrı, affediciliği babama karşı asla göstermiyorsun. Ona karşı çok acımasızsın. Düşmanım değil diyorsun ama ona bir el gibi davranıyorsun. Nefret etmiyorum babanızdan diyorsun ama ona sevgini göstermiyorsun.
Dönüş, ben babandan sevgimi, saygımı hiçbir zaman esirgemedim. Ama şimdi
Ama, ama şimdi uzaksın. Seni babamdan bu kadar, bu kadar uzaklaştıran şey ne bilmiyorum. Belki hiçbir zamanda bilmeyeceğim, öğrenmeyeceğim. Ama benim bildiğim tek bir şey var. Babamla bu durumda olmaktan sen de mutsuzsun. Sen de huzursuzsun anne. Neden bu durumun içinde bu kadar katlanmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Üstelik gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Hem kendine hem bizi daha çok üzüyorsun anne. Eğer, eğer bir söylesen senin neyin bu kadar tuttuğunu, belki birlikte konuşur, çözer, bitirir, kapatırız artık bu sayfayı. Ben ailemizin bu durumuna katlanamıyorum anne. Sen kendine nasıl katlanıyorsun bu haline? Sen böyle biri değilsin, sen böyle biri değildin. Ben sevgi dolu, güler yüzlü, şefkat dolu annemi özledim. Nerede o annem artık, nerede? Benim acılara göğüs geren, tüm hastalıklara, dertlere, her şeye rağmen dimdik duran, güçlü duran annem nerede? Ben ailemizin eski halini özledim. Seni özledim. Bu evde yaşayan, birbirine bağlı, sevgi dolu, mutlu aileyi özledim.
İrfan abinin getirdiği tebligat kağıdını ben aldım. Ben sakladım. Belki belki mahkemeye gitmene engel olurum, boşanmazsınız diye umdum. Ama biliyorum o kağıt sende. O yüzden kalbinden ne geçiyorsa, benim özlediklerimi sen özlemiyorsan onu yap anne. Senin istediğin gibi olsun. O gün ilk defa kendimi dünyanın en zalim insanı gibi hissetmiştim. Annemin yarasını kanatırken farkında olmadan beni yiyip bitiren korkularımla yüzleşmiştim. Annemle babamın zalim bir ayrılığa sürüklenişine tanık oluyordum. Evimizdeki hüzünlü sessizlik beni her an içine alıp yutacak bir karanlık gibiydi. Anneme haykırışım da belki bu yüzdendi. Tut elimden, çek çıkar beni bu boşluktan diyen bir imdat çığlığıydı. Annemin kendini hapsettiği hüzün ise anlam veremediğim başka bir endişenin, çaresizliğin sessiz hıçkırıklarıydı. Ona içimdekileri haykırarak çok sevdiği babamdan onu koparan acının kabuğunu kaldırıp kanatmıştım. Babam anneme gönderdiği güz çiçekleriyle bağışlanmayı umarak buruk bir sevince tutulmuştu. O eski sevda dükkanında yeşeren bir umutla onun gelmesini bekliyordu. Açılan kapının ansızın gelen umudun, hiç bitmez sandığı eski huzurun yerinde şimdi boş bir sandalye duruyordu. O kapı hiç açılmadı. Kimse gelmedi. Merhametin can bulmuş hali babama, gülümsemesiyle ömre ömür katan canım anneme ayrılık hiç yakışmıyordu.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.